Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin torunu Fazlullah İbni Abdurrazzak İbni Abdülkadir Cilani radıyallahu anh'dan icazetli İmam Kutbuddin Hazretleri Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'tan rivayet ediyor bir hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifte buyuruyor, Daha Zekeriya aleyhisselam Rabbi Azze ve Celle selâsi leyal madayne minel muharremi. Zekeriya aleyhisselam çocuk istedi Allah'tan. Çocuğu olmayanlar için çok önemli bu dua. Çocuk isteyenler için çok önemli bir gün ve gece. Zekeriya aleyhisselam çocuğu olmuyor diye işte Meryem suresinin başında Zikru rahmeti rabbike abdehu Zekeriya diye başlayan sure-i Celle'de bu konu uzun uzun anlatılıyor. Yani bir sayfa kadar da hatta karşı sayfaya da geçiyor. Sonunda bir e, dua e, ederek e, evlat istiyor. O da Yahya aleyhisselam müjdeleniyor ona biliyorsunuz. E, Muharrem'de çok dua etti, dua etti. Muharrem'in üçüncü gecesi ve sucibet dua'u davetu duası kabul edildi. Şimdi Zekeriya aleyhisselam gibi bir peygamberin duasının kabul edildiği gece bizim için önem arz ediyor. Çünkü Mevla onun hatırına bizi de kabul ediyor. Onun için femen sâmidel kelime müstecibet davetu. O gün oruç tutanların ne dua ederlerse kabul olur diyor. Yani önümüzdeki e, cumartesiye geliyor. Duası kabul olunmak isteyen, özellikle evlat, hayırlı evlat duası yapanlar için vesaire hayırlı muratlarına nailiyet için efendim e, dua yapanların duası kabul olunacak buyuruyor.